Yaklaştır aşkım.
Nasıl yaklaşmıyorum? Böyle yapayım mı?
İkiye bas. Heh. İlk önce herkese merhaba. Selamun aleyküm. Görüyorsunuz Aslı bekle bir alırsın ondan sonra. Biz kahvaltımızı falan yaptık. Ondan sonra videomu gönderdim. Şimdi biz e, Kartof'la beraber görüyorsunuz tepemde durmuş. E, şimdi o bana e, bir yandan konuşacak, şarkılar söyleyecek.
Biraz daha yukarı kaldırayım mı?
Ondan sonra biz bir yandan da benim koltuğumun yastıklarını ve evdeki yastıklarımın üzerine, kılıflarını yani biz üzleyerek.
Kafaya bak anne, kafaya.
Ondan sonra onları onları bak bak şimdi oynuyor benimle.
Ay kaçtı. Gel.
<laughs> Oynuyor. Onları giydirdik. Giydiriyorum daha doğrusu, giydirmedik daha. Kartofla birlikte biz papağanımla gelmez o.
Gel kafanı seveyim gel.
O şimdi annesiyle özgür bir şekilde. Böyle o şimdi bak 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 şimdi annesi şarkı söylüyor. Bak. Şimdi Aslı bir dakika.
Ay, çok tatlı.
Ne diyecektim ben? Merhaba dedim mi?
Dedin.
Selamünaleyküm dedim mi?
Dedin yastıklarımı yapıyorum dedin. Yastıklarımı yapıyorum.
Demediysem tekrar söyleyeyim. Evime hoş geldiniz. Nurten ve Ufuk'un hayatına. Bu şöyle dur, e, yoksa durmaz. O benimle konuşmak istiyor. Bir türlü başlayamadık, görüyorsunuz. Benimle konuşmak istiyor annesinin gülü. Şimdi tekrar yeniden başlıyoruz. <laughs> Değil mi oğlum? Değil mi oğlum? Annesinin gülü. Evet. Görüyor musunuz? Bak şöyle yapayım. Değil mi oğlum? Ben şimdi konuşayım. Evet. Şimdi tekrar yeniden başlayalım.
Ay, gel.
Herkese merhaba. Oğlum. Aslı. <laughs> Tamam sen şey yap. Evet sen de söyle. Herkese böyle yap. Merhaba de. Selamünaleyküm de. Yap. Evet. Ee, şimdi ben şey yaptıkça o da böyle kafamı salacağım ya. O da benimle birlikte. Herkese merhaba. <laughs> Selamünaleyküm. Ee, Nurten ve Ufuk'un hayatına hoş geldiniz. Tabii burada Kartof da var. Biz onunla birlikte yastık, yastık kılıflarımızı yapıyoruz. Bak <laughs> o da yapıyor. Aşkım benim anne içine gülü. Annem bir türlü başlayamadık. Böyle işte. Evet. Ee, tamam mı Kartof? Evet. Birazdan onu göndereceğim. Şimdi biraz yastık kılıflarını falan biz giydirelim, edelim. Ondan sonra bu şekilde bakalım kartofla, kartofla nasıl yapacağız. Öyle. Tamam. Biraz şey yaparız. Aslı az bir şey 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 ettir o kısım.
Şeyin şey ettireyim. Alayım mı kartofu?
Yok hayır dursun.
Biraz böyle.
Şimdi kartof böyle başımda. Hadi başla Irmak ablana. Irmak ablana Türk şarkı söyle. Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi. Kartof. Şöyle yıkadım kılıfları. Bunu bazen işte e, şu ara yerde ben kartof, kartof. Evet, kartof. E, altımıza da koyup oturuyoruz böyle yere. Bu şekilde bunu şey yapacağız. Dikeceğiz ağzını. Hadi, hadi, hadi. Irmak ablana bir türkü söyle. Hadi. Irmak ablana.
Evet. O neşinin gülü bu. Aşkım. Evet. Aşkım. Aşkım. Nurten. Yapıyor bak. O neşinin gülü. Evet. Evet. Herkesi böyle yap. Merhaba yap. Evet. Ama sen görünmüyorsun. Açık ama öpüyorsun ama sen görünmüyorsun ki. Kayısı da içeriden bağırıyor. İkisini birden çıkartamıyorum. Evet. Çay elimden öteye giderim yali yali giderim yali yali. Onu söylüyor müzik. Evet. Sırtındaki sepetin ben olayım emali. Söyle bakalım. Evet. Kartof. Sen mi efendim? Aslı'ya bak. Aslı'yı çağır. Aslı'yı çağır bakayım oğlum. Aslı. Aslı. Kartof. Aslı. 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 Gel bunu biri alsana. Görünmüyor çiçeğim, bunu biri al. Kartof, ne söylüyorsun? Aslında şu anda o yastığın kılıfındaki renklere falan daha çok. <laughs> Aşkım.
Gel hadi gel gidelim.
Gelmez. O annesi varken gelmez.
Ya ama karton.
Gelmez. Aslı da şu anda onun peşinde.
Bir daha bir daha sabah sevmiyorum, yanına koymuyorum.
Hayır. Hayır, hayır. Hayır, hayır. Hayır, hayır de bakayım kartofunu.
Sevmeyeceğim bir daha seni. Bunu seveyim mi? Bir daha sevmiyorum.
Oğlum. <laughs> Kartof. Annesinin gülü. Annesinin oğlu. Gel. Kayısı. O da orada Aslı diye bağırıyor. Kartof diye bağırıyor. Aşkım diye bağırıyor. O da ne desen onu yapıyor. Değil mi oğlum? Hele bakın kim gelmiş. Kartof gelmiş.
Kartof. Şöyle giydirelim. Sonra bunları ayağımızın altında yerde. Aman Allah'ım. Değil mi oğlum? Temiz bir çorap giyeceğim. Bunu yerde bir örtünün üzerine şey yaparak bunları ezeceğim, ezeceğim, düzelteceğim. Şunların düğmelerini takayım da. Aa, bunu yastık şekillendiriyoruz bir de. Kartof. Tamam gel. Buraya gel. Gel. Buraya gel. Gel. Tamam gel. Buraya gel gel. Gel aşkım gel. Ne oldu? Şöyle giydiriyoruz. Şuraya düğmelerini takacağım sonra. Şöyle şekil vereceğim. İçeriden bağlayacağım şu altta. Böyle. Kartof. Nanasının bir gülü. Annesinin bir gülü. Şöyle dursun köşede. Kartof, kartof. Kartof, kartof. Ay kartof. Kartofu Ufuk buldu. Dışarıda. iki üç gün böyle bize bir yaklaşmak istemedi. Daha sonra elden bıraktık, oynadık, ettik. Bir yıldır oğlum bizde. Öyle. Ee, bizim Ereğli'de bozhane var. Orada bundan çokmuş ağaçlarda. Demek ki kaçmışlar, olmuş demek ki. Çok varmış e, orada. Aslında bir gün diyorum gideyim oradan varsa bir tane kartofa eş getireyim. Hani ne bileyim dişi mi gelir ki? Hani olsa da nasıl yakalanır ki? Çokmuş. Sahilimizde çok varmış bizim e, ağaçlarda. Öyle söylüyorlar. Herhalde onlardan biri de bize geldi. Sonra biz de bulduk. Kartofumu. Kartof. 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 Ben de öyle diyorum işte. Kartof. Ben de öyle söylüyorum oğlum. Sensin vıdı vıdı yapan. Sus, vıdı vıdı sen yapıyorsun. Vıdı vıdı vıdı. Sus. Vıdı vıdı sen yapıyorsun. Vıdı vıdı vıdı. Biz bunu oynuyoruz böyle. Vıdı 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 yakaladın mı beni oğlum? Vıdı vıdı vıdı. Vıdı vıdı yapma. Sus. Bana diyor vıdı vıdı. Bak bak bak. Vıdı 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 mı yapıyor sen? Vıdı vıdı vıdı. Aşkım benim, aşkım. Aşkım. Bakın kanatlarını açıyor, benimle oynuyor. Bu koymuyor ben iş yapayım. Ufuk. Ufuca. Ufuk. Aşkım. Aşkım. Seni yerim ben. Seni yerim ben. Heh.
Bu benim her şeyim, her şeyim. Çok seviyorum. Çocuklarımdan asla ayırmıyorum. Kartof, biz böyle iş yapamayız oğlum. Biz iş yapamayız seninle oğlum. Vıdı vıdı yapma. Vıdı vıdı yapma. Vıdı vıdı yapma. Sus. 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 Bakın o da bana diyor. Sus. Sus. Sen sus. Şşt. Şşt. Ses ol. Hey, çocuklar yatıyor. Sus. Çocuklar kalkmadan asla sesini çıkarmıyor. Eğer onlar kalkarsa öyle konuşuyor. Öyle bir şey bu. Değil mi oğlum beni? Çok seviyoruz biz bunu. Çok seviyoruz ya. Çok akıllı bu ya. Çok akıllı. Enes abisiyle bu çok güzel askerleriyle falan arabalarıyla oynarken onunla oynuyor. Kartof. Ben varken asla kimseye gitmez o. Dışarıdaki annesi bunu sahile götürecek. Oğlum. Aşkım bak biliriz mi? Aşkım diyor. Değil mi oğlum? Efendim. Nurten diyor. Öpücük at, öpücük. Herkes öpücük at. Aa, evet. Yap. Annem. Kartof. Efendim. Nurten diyor. La, sen benimle mi doğdun? Anne. Anne. Değil mi oğlum? Aşkım. Ya Enes der benimle ilgilen, ya bu der benimle ilgilen. Bilmiyorum ki artık şeye döndük. Gel kafama gel. Kafama gel bakalım. Efendim. Bilmem uzaklarda kimler var yanında. Kartof sen Aslı. Anneciğim az gel videoyu durdur. Ben bunları bitireyim aşkım. Bitti zaten. Bir tane kaldı. Aslı. Şöyle günümüz bu şekilde izin vermiyor Allah'ım. Gel.
Hoş geldin.
Anneye. Durdur aşkım. Şimdi ben yastıklarımı giydirdim. Ee, kılıflarını. Bir tanesini de işte e, yerde oturmak için e, kendimin yani ara yerde oturuyorum ben holde. O, onun ağzını da diktim, ettim, bitirdim. Onları da göstereceğim. Ondan önce o arada benim biliyorsunuz bir gün önce e, şey vardı. Şöyle ışığı açayım mı? Güzel görünsün. Heh. Fasulye toplamıştım, hatırlıyor musunuz bahçeden? Bir de on tane falan biber vardı. Ee, onları tertemiz güzel yıkadım, doğradım. Ondan sonra üzerine de dört tane domates doğradım, küp küp soydum ama. Ee, bu şekilde hiçbir şekilde su katmadan Şeye koydum. Aygaza koydum. Bakın kendi suyu çıkana kadar, aslında bu bir domatesin suyu. Şöyle biraz şöyle bir on dakika daha böyle, yani on dakika falan yani daha yeni kaynıyor. Olsun yani böyle rengi falan dönecek. Hafif bir yumuşayacak. Fazla da değil. Güveçlerimize veya herhangi bir şekilde çok güzel bir yine bir e, sonuçta bir yemek yani. Bir kıymalı soğan yaparız önüne o şekilde bir fasulye yemeği. Ama şöyle bir şey var. E, ayrı, bunu soğutup öyle buzdolabı poşetine koyup derin dondurucuya koyacağım. Şeyi de e, bir de ayrıca biliyorsunuz hiç e, haşlamadan da koyduklarım var buzluğa. O buzluğa koyduklarımı da buzlu buzlu koyarsanız da tadı çok güzel oluyor. Yani öteki türlü buzunu falan hiçbir zaman ben buzluktan çıkarttıklarımın buzunu e, şey yapmadan, e, eritmeden yani o şekilde koymuyorum. Onu söyleyeyim. Buzlu buzlu koyarım. Dolma biberlerimi de o şekilde doldurup koyarım. Burada da e, biliyorsunuz kendi kes, beslediğimiz et tavuklarımız vardı. Kendi kestiğimiz. Bir tane göğsü koydum. Güzel suda az bir şey su yapmıştım. Bir su bardağı su var. E, haşlandı. Biz ekmek arası döner yiyeceğiz evde. Onu da ne yapacağım? Kendim yapacağım tabii. E, pişti. Haşladım daha doğrusu. Haşlandı. Şimdi ben bunu güzel didikleyeceğim. Tavaya koyacağım. Parça parça yapacağım. Ondan sonra üzerine baharatları yaparak yağda, tereyağlı yağda güzel bir çevireceğim. Ondan sonra domatesimiz kenarda yapacağım. Soğanımızı yapacağım. Çok güzel bir ekmek arası olacak. O şekilde söyleyeyim. Bunu da böyle yaptım. Bununla da güzel bir çorba yaparım. Şehriye veya arpa şehriyesi yaparım. Dolaba koyarım. Böyle e, şimdi yastıklarımızı da gösterip kapanışımı yapacağım. Ondan sonra ben işe gideceğim. Şimdi yemeklerimiz de oluyor. İşte ben bunları böyle giydirdim. Bunun ağzını diktim. Bu yastığı çok seviyorum ben. Bitirdim bunları böyle. Bu şekilde böyle giydirdim. Çok uzun olmasın dedim videomuz. Şu şekilde şeylerini de yaptım. Güzel bu şekilde yastıklarımız hazır. Şimdi ben yatağın buralarını falan düzelteceğim. Bunları kaldıracağım, edeceğim. Böyle bugünkü videomuz böyle olsun. Yarın görüşmek üzere diyeceğim ama ondan önce ne diyorum? Abone olmayı unutmuyoruz. Nurten ve Ufuk'un hayatında kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.